Evet, çok yakışıklıyım. Zombi, zombi goril. Hey, tap tap tap. Gel buraya, kaçma. <laughs> Sen de bizden olacaksın. Bizim gibi enfekte olmayan var mı arkadaşlar? Bulalım onları. Kendimize benzetelim. Ben memnunum kendi halimde. <laughs> Hoppa hoppa. Ha, pa. Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umuyorum herkes iyidir. Arkadaşlar yepyeni bir oyundayız. Gorilla, gorilla, gorilla. Gorilla nedir arkadaşlar? Maymunun irisi mi oluyor galiba? Maymunun babası diyelim arkadaşlar. Maymunun babası, evet. Maymunun babasından kaçacağız. Güzel bir oyun. Gelin hep beraber izleyelim. Oyunda ne gibi özellikler var bir bakalım. Güçler. Evet, Robux'lu. Olmaz. Dükkan. Evet arkadaşlar, puan kasarsak iki tane kapan kurmuş olacağım. Daha 50 puandayım. Daha yeni oyuna başladım çünkü. O yüzden kaçmaya devam edelim. Aha, sesler gelmeye başladı. Arkadaşım galiba tırstı. <laughs> Dişlerini falan ısırıyor. Arkadaşım dişlerini falan kırarsın, dikkat et. Geliyor bak, kaç. <laughs> Ses geldi. Evet arkadaşlar, gorilimiz ortaya çıktı. Oo, çok kükrüyor arkadaşlar. Hızlı kaçma var mı? Yok. Hemen eğileyim ben, hop. Eve doğru kaçtık. Oo, evin içine gelmeye çalışıyor. Şuraya bir kapan kurayım mı? Dur bakayım, geliyor mu? Gelmiyor. Aha, geliyor. Aman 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 aman. Hemen arkadaşlar. Goril çok kızgın. Yakaladığı anda öldürecek bizi arkadaşlar. Bu mod öyle bir mod. Enfekte modu değil çünkü. Enfekte modu olsa yine bir şekilde arkadaşlar goril olarak devam ediyoruz da. Burada kafamıza koyduğu anda ölüyoruz arkadaşlar, ölüyoruz. O yüzden kaçmamız lazım. Nerede bu? Tüm arkadaşları öldürdüm yoksa? Evet, bir arkadaş gördüm uzaktan. Geliyor mu goril? Arkadaşın da bir şeyden haberi yok galiba. O da kaçıyor sadece. Nereye çıksam acaba? Evet, şuralara bir yere saklanalım. Arkadaşım burada bizi goril bulur. İnan ki bizi burada bulur. Bence çıkalım buradan. Bir yukarı çıkayım. Abi anahtar. Anahtarlar ne işe yarıyor acaba? Bir yerimi açıyoruz. Aha, geldi bir şey. Bir ses duydum. Burada mı? Gorilin sesi geliyor arkadaşlar. Yakınımızda. Aha. Burada galiba. Göremiyorum kendisini ama.
Evet gördüm arkadaşlar, gördüm. <laughs> Geliyor geliyor. Yakalarsam diyor kafanıza patlatırım. Oo, tam bir vahşi arkadaşlar bu. Tam bir vahşi. Oo, her yer... Aha beni yakaladı bu sefer. Kaç adamım kaç. Aman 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 aman. Arkadaşlar herhalde bir tek ben kaldım hayatta. Onunla biraz uğraşacağız. Yukarıya çıkayım. Hemen hemen eğil adamım çabuk. Bak yakaladı seni. Çabuk eğil. Bir yakalarsa var ya. Geliyor mu? Aha geliyor. Lan gitti canın. Oo, gittik arkadaşlar. Öldürdü bizi. Evet. Bu oyunumuz enfekte modu değildi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kafamıza çaktığı gibi öbür tarafa gittik. Elendik yani. Son bir kurbanını yakalamak üzere arkadaşlar. <laughs> Gel buraya diyor. Gel buraya. Gel buraya ya. <laughs> Seni parçalayacağım. Ama maalesef yok yok. Tamam kaybettin goril. Bir kişi hayatta. <laughs> Bayağı komikti arkadaşlar. Bayağı komik bir oyundu. Arkadaşlar şimdi yeni bir oyun başlayacak. Ve yeni macera başlasın diyoruz. Ve oyunumuz başladı. Arkadaşlarımız burada ne güzel oynuyoruz diyeceğim ama yok arkadaşlar oynamayacağız. Çünkü birazdan goril saldırısı başlayacak. Saklanacak yer arayacağız. Evet goriller parktan kaçmış arkadaşlar. Veya ormandan bilmiyoruz. Ve geldiler. Kaçın arkadaşlar. Bu modumuz enfekte modu. <laughs> Yakalarsa goril olacağız. Gorilcik. Gorilcik neredesin? Gel gel. O gördüm arkadaşlar. <laughs> Oh <laughs> geliyor. O kimseyi bırakmıyor gibi bir şey arkadaşlar. Aman bana doğru geliyor. Kaç adamım enfekte olma sakın. Evet. Oo çıldırdı çıldırdı. Çıldırdı gerçekten çıldırdı. Arkadaşlar manyak gibi bağırıyor. <laughs> Aman aman aman. Arkadaşlar direkt benim peşimde. Benim peşimde. Gelme goril. Şuraya bir kapan kurayım hemen. Kapanı kurdum. Evet yakalandı biri. Kaç adamım aman gittim. İki tane birden saldırdı arkadaşlar. Birini yakaladık. Birisi bizi enfekte yaptı. Goril oldum. Gorilla gorilla. Zombi gorillası arkadaşlar. <laughs> Ne oldu arkadaşlar? Hepimiz gorile dönüştük. Mutlu muyuz? Bizi de vahşi yaptınız. Goril oldum. Arkadaşlar tüm mahalleyi gorile çevirdik. Goril oldu herkes. Ben de ne oldum acaba böyle? Yam yam gibi dişlerim var arkadaşlar. Var mı içeride sağlam? Onu da bize benzetelim. Yakaladınız mı? Saldırın arkadaşlar. <laughs> Saldırın evet. Herkesi gorile çevirmiş olduk. Yeni bir oyun başlıyor arkadaşlar. Devam diyoruz. Gorilimiz ortaya çıktı.
Oo. Hayatta kalma modundayız arkadaşlar. Bu mod çok zor. Yakalandığımız anda ölüyoruz çünkü. 4 dakika nasıl dayanacağım bilmiyorum. Uzaklarda bir yere saklanalım şöyle. Saklan adamım saklan. Seni bulamasın. Ama arkadaşlar bizi bir şeyler gıdıklıyor gibi. Rahat duramıyoruz. Meraklıyız çünkü, çok meraklıyız. Oo arkadaşlar gidiyor. Gümbür gümbür gidiyor. Aha. Arkadaşlar geliyor geliyor. Aman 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 nasıl vuruyor ya. Oy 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 oy. Daha çok süremiz var arkadaşlar. O yüzden tırsıyorum çünkü. Erken ölmek istemiyorum. Hiç şansımız yok. Direkt ölüyoruz. Arkadaşı kovalıyor. Yakalayamıyor. <laughs> Aha gitti. O da gitti. Aman adamım saklan buraya. Arkadaşlar hayatta kalmak istiyorum. Ölmek istemiyorum. Şuradan bir bakayım. Evet. Bayağı uğraşçı arkadaş var. Goril bırak arkadaşlarımızı. Bırak, öldürme. Oo. Yok arkadaşlar, vahşi bir hayvan çünkü. Önüne geleni öldürecek. Arkadaşlar oyunda keşke şöyle güzel şeyler yapsalardı. Silahımız falan olsaydı. Onu vursaydık. Ondan sonra tekrar onu <laughs> hayvanat bahçesine gönderseydik. Geliyor galiba. Beni gördü çünkü. Evet, camdan görüyorum. Oo, geliyorum diyor. Harbiden geliyor. İşim zor. Sıra bana geldi. Eğil adamım eğil. Sıra sana geldi. Eğil adamım eğil. Oo gittik. Arkadaşlar iki hamlede gittik. Olamaz böyle bir şey. Arkadaşlar son bir oyuna giriyorum. Enfekte modunda oynayacağız. Bizi yakalarsa. Goril olacağım, goril. <laughs> Başka bir şey olmayacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası Zoo Park. Yani hayvanat bahçesi. Hayvanat bahçesinden kaçan bir gorilimiz saldırıyor bize. Onu tekrardan <laughs> hayvanat bahçesine kapamak gerekiyor. Geliyor mu? Aman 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 kaç adamım. Tekrar saldırı başladı. Oo. Geliyor. Çabuk çabuk. Kaç topukla. Goriller çoğaldı arkadaşlar. Enfekte oldu birçok kişi. İki tane görüyorum şu anda. Oo gitti. Aha bir tane gördü. Daha çabuk aç. Oo, olamaz.
Arkadaşlar son oyunumda bile enfekte oldum. <laughs> Zombi gibi bir şeyim. Ne yapacağız? Evet, yapacağımız belli. Yakaladıklarımızı kendimize benzeteceğiz. Çok yakışıklıyım değil mi arkadaşlar? Evet, çok yakışıklıyım. Zombi, zombi goril. Hey, tap tap tap. Gel buraya, kaçma. <laughs> Sen de bizden olacaksın. Bizim gibi enfekte olmayan var mı arkadaşlar? Bulalım onları. Kendimize benzetelim. Ben memnunum kendi halimde. <laughs> Hoppa hoppa ha uf pa. Ne goril olduk ya. Arkadaşlar süper komik bir goril oldum. Oyunumuzu da böyle tamamlamış olduk. Gerçekten güzeldi. Arkadaşlar güzel bir oyundu. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.